<laughs> Lan oğlum öyle 350 lira mı birden? 500'den az az 490 ne olurdu?
Şöyle 490 olur.
Yani gel şunu 470 yapalım kardeş.
Haydi tamam.
Lan oğlum hemen haydi dinmez.
Rüzgar da enteresan bir.
485 olurdu, 80 olurdu, yavaş yavaş tamam mı?
485 ya.
Lan 475 olsun ya.
Dün gece neler olmuş öyle? Biz de tam ondan bahsediyoruz.
426.
O gecelere çıktığınızdan haberiniz var mı? Konağın gecesiydi baba.
426 olur mu lan?
Yasıydı olması gayet normal.
Oğlum. <laughs> 485'ten ben zaten 470 veriyorum.
Ne oluyor baba? Ne demek ne oluyor?
Kaç olur en son kardeş?
Siz nasıl böyle bir şey yaparsınız ya? Annenizin böyle bir şey yapmasa nasıl izin verirsiniz?
En son
Elin adamıyla sahnede, elinde mikrofon.
Hı?
en son 480.
Biz ne yapabiliriz ki? Sana ben gelelim.
Anlaştık kardeş. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Babam
Ha.
Hadi notere gidelim kardeş. Tamam mı?
Hepiniz zıvanadan çıktınız be.
Hadi. İşin nasıl gelsin kardeş? Parayı nakit mi istiyorsun, havale mi istiyorsun kardeş?
Sen de o kardan sonra otursun oturduğun
Nakit olur.
Tamam kardeş, nakit sayalım şuradan büroya geçelim de.
yerde.
Hı.
Şeyse ben de galericiyim.
Ne yapacaksın?
Benim de araba var sana.
Etmiş edemez.
Yerine başka bir araba verelim. Takas yapmış olalım.
Tamam.
Ne diyorsun sen be?
Ne istersin?
Tamam.
Traktör var.
Yeter artık baba.
İş makinesi AŞ var.
Sahip çıkacaksın.
Tren var.
Karımdan önce senin kendine sahip çıkman gerekiyor diye ama.
Otobüs var.
Terbiyesiz. Baba. Ya karıma laf ettirmem Fatih.
Ne vereyim?
Babaymış. Ne babası ya?
Otobüs.
Otobüs mü? Şöyle iyi bir Amerikan otobüsüm var kardeşim. Tam senlik. Yalnız bunun fiyatı biraz tuzlu.
Kaç?
Bunun fiyatı 890 lira kardeş. Sana kaça yarar bu?
Allah bu bana
Sen görürsün. Neyi göreceğim ya? Ya abi yeter. Abdullah Bey buyurun.
Kaça yarar?
595'e.
Kardeş 890 diyorum, sen 595 diyorsun. Arada uçurum var, olmaz ki. Bunu sana en son 850 yaparım. Sen ne diyorsun?
Hepimizin hayatının içine etti.
Tut bakayım elimi hadi.
850.
Bunları o kadar çok duydum ki.
Ben 850'ye ben gittim zaten. Sen de biraz...
Aynı şeyleri konuşmaktan da çok sıkıldım.
Yok yok.
830.
Ama
Seni sevdim kardeş. Sana 830'a bıraktım.
bu kadar kızgın olmana rağmen geldiğine göre
Hadi hayırlı olsun kardeş.
Hayır.
bir şey söyleyeceksin
Çek atı, çek garajı artık kardeş.
Pembe.
Başka neyin var ya? Seninle biraz ticaret yapalım. Sevdim seni ya.
Tamam. Ne istiyorsun?
İlk başta tepkisini anladım.
Hangi renk? Motor mu?
Hatta hak da verdim.
Araba mı? Yarış arabası mı?
Ama iş çığırından çıktı artık.
Normal araba mı?
Fatih'e kız ayarlamaya kalkmadan tut.
Böyle Vosvos. Vosvos araba.
Bana şey lazım ya.
Ne?
Ne diyorsun ya?
Şimşek neydi o Şimşek McQueen mı?
Doğa hemen çık o evden.
Şimşek McQueen.
Hemen.
Şimşek McQueen lazım ya. Onun fiyatı kaç para kardeş?
Düşündüm. Gözüm görmedi o kadar diyeyim.
Vallahi ben bunu bir turladım, pek iyi sevmedim. Vallahi ben bunu 300.
Bunların bir bedeli olmalı.
Sevmedin mi?
Yaptıklarını öyle sineye çekip kızımdan olamaz.
Ben bunu 380, 383 diyorum.
383 mü diyor? Bana 350 yarar kardeş.
Yaptım bile.
Tamam hadi 303, 350.
Hadi hayırlı olsun kardeş. Eyvallah.